Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün Milyar Hanım'ın evindeyiz. Size Milyar Hanım'ın güzeller güzeli çiçeklerini göstereceğim. İçeride çiçekleri var, mutfakta çiçekleri var ve balkonda çiçekleri var arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam. Köşeden başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şurada bir tane kaynana topuzu kaktüsümüz var. Şurada yılbaşı çiçeğimiz var. Bebek çiçeği. Şurada birkaç tane diktiği şitillerimiz var. Yine yılbaşı çiçekleri. Şurada çok güzel açmış kalanşo bitkimiz var. Şurada da bir tane kalanşosu var. O da çok güzel açmış. Şurada çok güzel gelişmiş aloe verası var. Ve burada mükemmel bir şekilde çiçeklenmiş uyku çiçeği var arkadaşlar. Süs yoncası da deniliyor buna. Yapraklarının formatına bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok güzel de gelişmiş. Yerini de çok sevmiş. Şurada aşk merdiveni var. Şuradakini de göstereyim size. Bakın burada da kocaman bir yılbaşı çiçeği var yine. Şurada yine bir kalanşo. Şurada bir salon bitkimiz var. Bu da çok güzel bir şekilde gelişmiş. Yelken çiçeği arkadaşlar bu. Çiçek vermeye de başlıyor görüyorsunuz. Şuradaki de barış çiçeği. Şöyle devam edelim. Burada yine açmış bir kalanşomuz var. Bu yerli kalanşo arkadaşlar. Böyle tane tane açıyor, minik minik. Diğer katlılar gibi değil. Şurada melek kanadımız var. Şurada herhalde yeni dikim bu galiba. Kohlera bitkimiz var. Şurada kiraz begonyamız var. Şurada da sarı renk dikenler tacı var. Çok güzel de çiçeklenmiş durumda. Şuradaki de arkadaşlar bizim yerli dikenler tacımız. Bu da muhteşem bir şekilde açmış görüyorsunuz. Şu da arkadaşlar yerlinin daha yerlisi. Görüyorsunuz farklı şekilde gelişiyor. Dikenleri de böyle tane tane olur bunların. Ve çiçeği de şu şekilde turuncu renkmiş. Çiçeğin rengi de çok güzel. Mutfaktaki pencere kenarına geldim arkadaşlar ve şu güzellikleri görmenizi istiyorum. Mükemmel bir şekilde açmışlar. Pembe renk, sarı renk, turuncu renk. Bakar mısınız rengin güzelliğine, harikalar. Şurada yine çiçeklerimiz var. Bu da dış mekan pencere kenarı. Şöyle de göstereyim. Bunlar arkadaşlar Çin karanfilleri. Şu şepboy, mis kokulu şepboy. Şurada yine bir Çin karanfilimiz var. Buradaki de yine Çin karanfili ve mis gibi kokuları geliyor arkadaşlar. Karanfilin ve şefboyun.
Gelelim arkadaşlar balkondaki çiçeklerine. Ne kadar güzel açmışlar. Size şöyle tek tek de göstermek istiyorum. Bu Bodrum papatyası arkadaşlar. Bodrum papatyalarında böyle koyu pembeyken böyle beyaz rengi de dönüşümler oluyor. Çok seviyorum bu yönlerini. Şuradaki gerbera açma hazırlığında. Buradaki arkadaşlar gazanya. Şuradaki de sardunya. Bu sardunyalar şöyle göstermek istiyorum. Boylu sardunyalar. Şöyle yakından çiçeğini göstereyim. Bakın ne kadar güzel açmış. Şöyle devam edelim. Burada biberiye bitkimiz var. Şurada ful var arkadaşlar. Bu ful ağacı. Ful ağacı gardenya bitkisi gibi çok güzel çiçek açar, beyaz ve çok güzel kokar. Şurada da arkadaşlar on bir aylık çiçeğimiz var. Bu da çok güzel açmış. Şöyle sardunyalara devam edelim. Ne kadar güzel, bakın rengi pembeli beyazlı. Çok güzel de rengi varmış. Şurada sukulent türlerimiz var. Şu aşkın gözyaşı birçoğumuz biliyor zaten. Şurada bir sukulent türü. Şurada da buz çiçeği var. Bu da çiçeklenmeye başlamış. Şurada yine bir sardunyamız var. Sardunya cennetine gelmiş gibiyim. Ne kadar güzel de açmışlar. Şöyle tek tek göstereyim size hepsini. Şu da ceylan gözü. Bu da ceylan gözü arkadaşlar. Bu da ceylan gözü. Bu kıpkırmızı açan da ceylan gözü. Orta kısmı da siyah renk. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Kırmızı, şu da beyaz. Beyazla kırmızı çok severim. Yan yana da çok uyumlu olmuşlar. Şurada da yeni şitilledikleri var. Şu ıtır arkadaşlar. Ve şuradakini görmelisiniz. Mükemmel. Bakar mısınız? Ne kadar güzel açmış yılan kaktüs. Bayıldım. Harika. Şurada bir kalanşomuz var. Yine burada da kalanşolarımız var. Burada sardunya. Şurada da yakut çiçeğimiz. Yakut çiçeği de çiçeklenmiş durumda. Bu da güzel gelişmiş. Şurada yine bir yılan kaktüs var. Şurada da bir yılan, yine yılan kaktüs var arkadaşlar. Ama bu yılan kaktüs biraz onun türünden farklı. Ve bunun çiçeklerini sordum. Pembe renk açıyormuş. Çingene pembesi bir çiçeği varmış. Şöyle devam edeceğim. Şurada yine bir Çin karanfili var. Çok da güzel açmış görüyorsunuz. Şurada bir uyku çiçeğiyle gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeği var. Yine şurada bir sardunyamız var. Şuradaki de yine arkadaşlar Bodrum papatyası.
Bembeyaz açmış bu sardunyada, kar topu taneleri gibi görüyorsunuz. Çok güzel açmış durumda. Evet arkadaşlar, şu tarafı da göstereyim size. Burada da iki tane bodrum papatyası var. Renkleri de çok güzel. Bunlar da bu seneki donu atlatmış arkadaşlar. Kışı tabii korumaya almış balkonda Milyar Hanım ve çok güzel de çiçeklenmişler gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Milyar Hanım'ın bana hediyesi bunlar da. Bakın şurada uyku çiçeği var tam ortasında. Etrafındakiler de yerli yılbaşı çiçeği. Milyar Hanım'a da teşekkür ederim bu hediye için. Sağlıkla büyüsün bu çiçeklerimiz de. Arkadaşlar bu da Milyar Hanım'a benim hediyem. Bu İran küpelisi. İran küpelisini de Milyar Hanım çok seviyormuş. Bunların arkadaşlar küpe küpe açan çiçekleri olur. Hatta size şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar Arap küpelilerin çiçekleri. Uç kısımlardan şöyle rüzgar da var, sallanıyor. Uç kısımlardan açacak, açılacak şu kısımlar. Biraz sapı uzun oluyor bunların. Ama e, tomurcukları böyle bu şekilde oluyor. Çiçeğini de size gösterdim arkadaşlar. İran küpelisi yani Arap küpelisi bitkisinin. Bu da tomurcuklanmaya başladı. Milyar Hanım sağlıkla büyütsün, bol çiçekli olsun inşallah. Bakım bilgisini vermedim ben bu bitkinin. Yakında bakım bilgisiyle de geleceğim. Video izlemeye devam. Arkadaşlar bir çiçek sever videosunun daha sonuna geldik. Milyar Hanım'ın size güzeller güzeli baktığı, büyüttüğü, gözü gibi beslediği çiçeklerini gösterdim. Şöyle de yine etraflıca göstereyim size. İçeriği de gösterdim, mutfağı da gösterdim. Gördünüz, e, harika açmışlardı. Sizlerin de böyle sağlıkla açan bitkileri olsun arkadaşlar. Videomu da beğendiyseniz, hala abone değilseniz beğen butonuna basıp abone olursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.